İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ilk kez uygulanacak olan ülke geneli deprem tatbikatı ile ilgili bilgileri paylaştı. Bakan Soylu tatbikat öncesinde herkese aynı anda mesaj gideceğini belirtti. Peki, ülke geneli deprem tatbikatı ne zaman, saat kaçta olacak? Radyolarda ve TV'lerde tatbikat anonsunun geçeceği dakikalarda herkese aynı anda mesaj iletilecek. Ülke geneli en geniş çaplı deprem tatbikatı için hazırlıkları sürüyor. İşte Bakan Soylu'nun tatbikata ilişkin açıklamaları ve bilinmesi gereken detaylar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 12 Kasım'da, 18.57'de ilk kez bir ülke tatbikatı yapacağız. Radyolar tatbikat anonsu geçecek, televizyonlar tatbikat anonsu geçecek. Otomatik olarak anons geçilecek. Kurulan sistemden tüm Türkiye'ye aynı anda mesaj gelecek, dedi. Özener'den Marmara depremi açıklaması, belki bir saniye belki 10 sene sonra. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İletişim Başkanlığı ile AFAD tarafından ortaklaşa düzenlenen Afet İletişim Çalıştayı'nda konuştu. Afet anlarında ve sonrasında yapılacak çalışmalar için bilgilendirmeler yapan Soylu, Düzce depreminin 23. yıl dönümünde ve depremin gerçekleştiği saatte ülkece tatbikat yapılacağını duyurdu. Bakan Soylu, 12 Kasım'da, 18.57'de ilk kez bir ülke tatbikatı yapacağız. Radyolar tatbikat anonsu geçecek, televizyonlar tatbikat anonsu geçecek. Otomatik olarak anons geçilecek. Kurulan sistemden tüm Türkiye'ye aynı anda mesaj gelecek, dedi. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.